Şimdi otobüse bindik. Sabah 6'da Milano'da olacağız. Ben de birazdan bu peluşla birlikte uyuyacağım. Yol böyle gözüküyor. Neredeyse hiçbir şey görünmüyor. Neyse, bana iyi geceler. Milano'ya indik. Şu an metrodayız. Metroya bineceğiz. Yani çok kötü bir ayaz var. Soğuk. Sokaklar bomboş ve biz <laughs> hostele gidiyoruz. Hostelin check-in saati 15. Ama en azından eşyaları bırakabilirsek süper olur. Bakalım hostel ileride sağda kaldı diyor Aydın. Şu an hostele çantalarımızı bıraktık. Sokaklara indik. Sokaklar, bu ana cadde biraz dolu. Geldiğimiz cadde biraz boştu. Aydın'ı bekliyorum.
Abi tam varmış.
Pam açık mı?
Ama 8'de açılıyormuş.
Anladım. Şurada sokak lambaları tepede galiba burada.
Gel bulup oturalım.
Çünkü köşelerde hiç lamba görmedim. Tepeye asmışlar. Pam ne tarafta? Yolumuzun üstünde mi acaba? Pam en iyi dostumuz oldu bu gezi boyunca.
Tam geride.
Ne kadar geldi?
Otelinden geride.
Okey. Metronun Duomo istasyonundan çıktık. Bir metroya atladık. 90 dakika hakkımız vardı aktarma için. Burası o meşhur Milano Katedrali. Gördüğüm kadarıyla şehrin tarihi kısmı Duomo denilen bölgede toplanmış. Çoğu yer buraya çok yakın. Katedrali gezdim. Gerçekten nefes kesiciydi. Yani mimarisindeki keskin hatlar ve işlemeler <laughs> çok da mimariden anlamam ama tarzının diğer kiliselere göre daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Yani büyük ihtimal yine bu da gotik mimaridir. Bir tık daha çarpıcıydı yani. Çok daha keskin hatları vardı. Şimdi katedralin tepesindeki merdivenlere çıkacağım. Onun içinde böyle yandan bir sıra var. Katedralden çıktıktan sonra hemen sağa yaptık. Geldiğimiz sokak tepeden böyle görünüyor. Şurada hemen İtalyan Kralı 2. Emanuel'in pazar yeri var. Yani galerisi diye geçiyor. Galleria di Vittorio Emanuele II diyor da. Orası ama işte bir alışveriş merkezi olarak da kullanılıyor. Bizim kapalı çarşı gibi. O yüzden dedim pazar yeri diye. Kilise tepeden daha da ilgi çekici görünüyor. Şurada bir ejderha motifi var.
Milano şehrinin modern yapısı kilisenin tam sağında kalıyor. Şehrin bir tık daha eski kısmı da tam önünde kalıyor. Güzel bir manzarası var kilisenin, yani katedrali. Saray binası da kilisenin tam solunda kaldı. Burada da yine çeşit çeşit yapı var. Şurada bir kule var. Sırada şuradaki saray var. Bu Kraliyet Sarayı diye geçiyor ama Dük Sarayı'ymış. Yani burada bir kral değil, Milano'nun dükü kalıyormuş. Burayı bir müzeye çevirmişler, bir de güzel sanatlar yerine. Şimdi içerideki müzeyi ziyaret edeceğim. Müze çarşamba günleri kapalıymış. Ama sattıkları biletin 3 gün geçerliliği varmış. Yarın gelin ve deneyin dedi. Ama yarın maalesef Paris'e uçacağız Ryanair'la. 9:30 gibi otobüse binmemiz lazım havalimanında olmak için. O yüzden hostelde tanıdığımız birine belki veririz. Yani tanışacağımız birine veririz bileti.
İnşallah tanışırız.
İnşallah da tanışabiliriz. Değil mi?
Evet, ben tüm gece hiç uyumadığım için belki uyumayı tercih edecek olabilirim.
Gelip kendini göstersene. Vallahi ben de gidip yatacağım. Saat kaç oldu?
11.
Saat daha 10:42. Gel şuradaki ikinci Emanuel'in, dur bakayım, Emanuele'nin galerisine girelim. Yani alışveriş yerine. Ben buraya pazar yeri dedim. <laughs> Ama öyle yani. Bir çarşı. Kamera Aydan'da bize pazar yerine çeksin bakalım.
Yani çok da bir olay yok sanki.
Kendini de gösterebilirsin.
Gözüküyorum ya.
Kulağın yetiyor mu yani? De.
Evet.
Baksana kadın çekiyor, hiçbir şey olmuyor. Böyle cinsiyetçi bir dünyada yaşıyoruz. Şu tepede çok güzel tablolar var. Dur gel bir ortaya geçelim Aydan. Burada tümsek varmış. Biraz daha böyle gidelim.
Şimdi yavaşça sola bak.
Neden?
Çok seveceğim bir şey var.
Arkadaşlar çok seveceğim şey dediğim McDonald's. Burada <laughs> kaç gündür McDonald's yiyoruz. <laughs> Artık içim dışım McDonald's oldu. Ve doyuyorsunuz da.
Cın.
Hı. Evet dün. Evet dün. Neden bana bakıyorsun? Evet dün. Tamam dün McDonald's yedik, ne oldu? Ben anlamadım hiçbir şey.
Dün arkadaşlar.
Ne yapıyorsun öyle? Kedi tam rezil durumun içine. Ne olacak işte, normal görünüyor. Söyle, uzaktan durursunuz.
Hayır, gidelim.
Abi dün ne oldu ama insanlar merak ediyor. Dün bir şey olmuş. Benim gözümden kaçan bir şey olmuş.
Ne yapalım?
Biraz daha gezilecek yer arayalım. Bir yerde durup. Ama tamam, ben buraya bir girmiş olalım diye dedim.
Az önce dedim ya sana.
Şu an bakarız işte gezilecek ne var diye. Hedefimiz içerisinde kafataslarının bulunduğu bir kilise. Kilise de galiba solumuzda kaldı. Aydan solumuzdaki kilise mi? Sanırım bu kilise, cevap vermedi ama buraya yöneldi. Ha, görmedim. Santo Stefano Maggiore kilisesindeyiz. İtalyanca yazıyor, pek anlayamadım tarihini. Diğer kiliselere oranla bir tık daha bakımsız kalmış gibi, duvarlarındaki renkler, boyalar soluyor. Ama bu kilise çok daha ayrı bir hava katmış. Bu kilise bir misyoner kilisesi olabilir. Şurada da Orta Çağ'dan kalma bir kitap var. Kitap gerçekten kocaman. Orta Çağ'dan kalma bir İncil olabilir. Yukarıda bir cennet betimlemesi var galiba. Ahşap kokusu var, böyle eski ev gibi kokuyor. İçeride ayrı bir bölüm daha var. Bir de karşısı var. Kilise bu kadar gözüküyor. Tavanında Latince birkaç kelime yazılı. Herhalde yine İncil'den ayetler olabilir. Ben biraz şimdi kilisenin fotoğraflarını çekmeye başlayayım. Şu an kafataslarıyla kaplı olan kiliseye geldik. Yani kilisenin tamamı değil, sadece bir odası kafataslarıyla kaplı. Şöyle.
Biraz cila gibi bir şeyle kaplanmış ama şuradan dişlerine dokunabiliyorsunuz. Aynı zamanda küçük kafatasları da var. Ben çok anlamadım ama gerçekten büyüleyici duruyor. Şu ortada da bir sürü insan kemiği var. Aynı zamanda sadece kafatası değil. Keza duvarlara da asılmış bir sürü kemik bulunuyor. Hatta öyle ki şu tavandaki süslemeler bile kemikten oluşmuş. Bunlar inananların kemikleri mi yoksa savaştaki ölenlerin kemikleri mi bilmiyorum. Kapıda bir açıklama yazmıyor. Kilisenin devamı da bu şekilde. Çalışan kadına sordum. Kadın videoları YouTube'da paylaşabilirsiniz dedi. Bir sıkıntı yok. Kilisenin iç kısmı böyle. Bu şekilde. Kafatasları gerçekten büyüleyici. 1145 yılında bir tane hastane varmış buraya yakınlarda. O hastanede ölen insanların kemikleriyle yapmışlar o sunak odasını. Yani yerin hikayesi böyle. 1773'te de Portekiz kralı buraya ziyarete geliyor ve çok etkilenip Lizbon'da başkentin yakınlarında bir yere bu kilisenin birebir benzerini yaptırtıyor. <laughs> Büyük ihtimal o kafataslı odanın bir benzerini yaptırtıyordur. Böyle yani buranın tarihi. Bu kilisenin adı Via San Bernard... Neyse siz okuyun ya. <laughs> Ben şey yapamadım. Milano'ya gelmişken bence görmenizde fayda var. Kiliseye girmek bedava. Yalnızca kafataslı kısma girerken sizden 1 euroluk bir bağış yapmanızı istiyorlar. O kadar. Bizden de tam 1 euro çıkmamıştı. Sonra Aydan çok vicdan yaptı.
Galiba kişi başı değil o 1 euro dediği. Toplam 1 euroydu. Ama emin değilim. Ya da kişi başı.
Bilmiyorum. Toplamsa çok daha iyi olurdu bizim için de. Neyse. Biz 1.95'lik bir bağış yaptık.
Hayır, ben bir şey olmaz dedim. Sen dedin ki yok 5 sent eksik verdik. Yok şöyle oldu. Kul hakkı mul hakkı.
Yani kul hakkı <laughs> sonuçta.
Tamam sen şey
Benim vicdanım sana rahat olsun. Yok ben zaten eleştirmiyorum. Takdir ettim. Şeyden. Hemen de suçlu olduk ya. Şu anda Milano'daki bir kaleye gideceğiz. Yanımızda bir tane avlu tarzı bir yer var. Bugün hava güzel. Ama güneşte durmak insanı pişiriyor. O yüzden olabildiğince gölgede yürümemiz bizim için iyi.
Kale önümüzde kaldı arkadaşlar. Ne kalesi diye geçiyordu bu?
Ya sen nereye gidiyorsun?
Castello bir şey bir şey diye geçiyor ama Castello derseniz çıkar Milano'dayken. Sıfır bilgiyle nasıl gezi sunulur onun canlı örneğiyiz. <laughs> Şu an bu videoyu izleyip sıfır bilgiyle iyi geziyor demişsinizdir. Neyse, Castello önümüzde kaldı. Burası İstiklal Caddesi gibi. Burada mühim bir abi var. Ama bu mühim abinin de kim olduğunu bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu saray diyorum, bu kale, bunu Milano'nun dükü yaptırmış arkadaşlar. Diki değil dükü yaptırmış. Bölge savunması için falan. Sonra bu dükün soyadını veriyorlar bu kaleye. O yaptırdığı için. Bayağı da aslında güzel bir kale yani. Surlarıyla bizim alışık olmadığımız tarzda bir kale. Surlarının üstü kiremitle kapatılmış. Hani bu sayede tepeden gelen ok saldırılarına da karşı dayanıklı. Ama mesela pencereleri küçük. Bunlar da yine ok atan insanların daha rahat ok atması için herhalde. Kuleleri de geniş ve yuvarlak. Şaşırtıcı derecede. Ortasında da bir saat var. Kalenin içinde herhalde konserler falan da yapılıyor. Avlusu bayağı geniş. Bu dış avlusu olsa gerek. Bu dış avlu gerçekten bayağı geniş. Daha da ileri gitmek için şuradan bilet almak gerekiyor. Şuradan girdik ve ileriden dolanarak buradan çıktık. Sanırım bahçesine girmek bedava ama müzelere girmek için bilet istiyorlar. Böyle yanlarda küçük binalar var. Onlar için galiba bilet lazım. Aydan nereye kayboldu? Bana bir şey diyor. Kaleden artık çıkıyoruz. Şimdi sırada İsa'nın son akşam yemeği tablosunun bulunduğu Santa Maria Kilisesi var. Buradaki çoğu kilisenin adı Santa Maria. Havaya bir taş atsanız illa bir Santa Maria Kilisesi'ne denk gelir. Oy oy, o kadar sıcak ki başıma güneş geçecek diye bandana takıyorum.
Vallahi gölgede takmaya başladım.
Bir şey söylemek ister misin bize?
Karşıya geçeceğiz ya.
Dikkatli ol.
Bundan sonra ben seni
Hayır bekle. Sol mu? Bu bir tığ heykeli mi? Ne bu? Bu bir heykelmiş. Ben tuhaf görünümlü bir kaydırak sandım ama gerçekten acayip. Galiba şeye geldik. Çin mahallesine. Burada bir tane de Çin mahallesi varmış. İtalya'da yabancı nüfus oranı fazla gibime geldi Aydan ya. Çok Pakistanlı, Hindistanlı, bir de çok Çinli var. Biz düz gidiyoruz. Bu
Hani sarı yanıyor ya, mal mal bakma sen bana. Keşke dur artık yani.
kırmızıda geçiyoruz.
Maria Kilisesi'ne geldik. Kilisenin girişi böyle. Bayağı etkileyici. Sessiz olunmamız isteniyor kilisedeyken. Burayı da biraz gezip sonra gideceğiz. Buradayken asıl görmek istediğim İsa'nın son akşam yemeği tablosu. Umarım görürüz. Yani bazen restorasyon altında da olabiliyor. Umarım değildir. Kilisenin sunağı bu şekilde. Şu ileride tahta sandalyeler var. Bunlar büyük ihtimal diğer papazlar için. Şurada bir kapı var. O kapıdan arka avluya gideceğiz. Maria Kilisesi, Santa Maria Kilisesi tam arkamızda kaldı. Kiliseden çıktık. Milano'yu dolu dolu gezdiğimizi düşünüyorum. Gerek kale olsun gerek de burası. Zaten Duomo'ya da gittik. Şimdi hostele dönüp biraz dinlenmemiz lazım. Çünkü yarın Paris'e uçacağız. Paris'e uçmadan önce yine bir Flixbus yakalayıp onunla havalimanına gidip havalimanından işte uçacağız. Ondan sonra da tekrar başka bir servise binmemiz lazım. Yarın gerçekten yorucu bir gün olacak. Hostele dönerken de yolu biraz çekeyim. Diğer şehirlerde çok fazla grafiti görmüştüm. Ama Milano'da o kadar fazla yok. Tek tük bir A harfi var şu karşıda. O kadar. Yani diğer şehirlerde neredeyse trenlerin üstüne bile grafiti ile boyamışlar trenlerin üstünü. Derken grafitili bir sokağa gelmemiz de <laughs> enteresan. Karşı duvarın üstünde tek tük grafitiler var. Roma'da fazla vardı. Napoli'de çok çok fazla vardı grafiti. Sadece bir ad yazıyorlar, bir şey yazıyorlar yani. Ortaya bir tablo koysalar gerçekten takdir edilesi diyeceğim. Hostelde biraz dinlendikten sonra yeniden yollara çıktık. Burası neresi bilmiyorum ama içinde dükkanlar var. Burası bir çarşı gibi bir şey olabilir. Bayağı da eski bir bina gibi duruyor böyle tasarım olarak. Tren garı değil mi? Tam bu yeni yapılmıştır. Şurada tren saatleri yazıyor. Burası tren garıymış Milano'nun. Gel girip bir bakalım mı? Nereye trenler var merak ettim. Tren işinden çok korktum ya İtalya'da. Aslında gereksiz korkmuşum. Tren garına girdik. Burada saatler yazıyor. Torino, Genova. Paris'e saat sabah 6:25'te varmış. Gördün mü bak Paris GDL yazıyor. Şu an benim buradan tek tanıdığım başka yabancı şehir olarak İtalya dışı Paris. Belki Lierna ama Lierna'dan da çok emin değilim.
Şu an şehrin biraz dışındayız. Bir yemek yiyelim diye gelmiştik. Gerçi dışı dedik de biz buraya geldik mi Aydan? Biz buraya gelmiştik galiba. Yoksa burada bütün binalar birbirine benziyor.
Biz bunun içine girmedik mi ya?
Bana da çok geldik gibi geldi. Santa Maria mıydı neydi bu? Görmek istedim.
Hayır, başka başka.
Başka mıymış? Başkaymış pardon.
Bu arada akşam yemeği yemeye gidiyoruz dediğinde böyle şey, sanki böyle çok aranmış, özel bir yemekmiş gibi bir şeydi.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar Burger King'de bir menü var. Kocaman. İçinde her şey var resmen. Onu çok denemek istedi ve İtalya'ya özel bir menü olduğu için de İtalya'dan gitmeden yemek istedik.
Midem küçüldüğü için şu an aslında tokum. Ve o menüyü yani alsam yazık olacak gibi hissediyorum. Şu an yürüyoruz, belki orada
O zaman parayı almayız, paket yaptırırız.
oturup bir karar vereceğim diye planlıyorum. Orada oturup karar vermeyi.
Tepsi seçeneği var ya. Paketi seçeriz.
Bakalım ya. Aydan abladan Roma sokaklarına sitem. Hadi sen de sendeyiz.
Ama yani şimdi aynı şeyleri
Kameraya bakmak zorunda değilsin. Tamam de işte. İşte zorla konuşturuyorum prim işte.
dedim ki burada sokaklar temiz dedim turistik bölgenin dışında bile. Çünkü bayağı uzaklaştık. Büyük ihtimalle hostele dönmemiz de yürüyerek olacak ve bir 40 dakikası var gibi duruyor.
Evet. Ama bir acelemiz de yok yani. Milano'da kaldığımız hostel. Kapsül hostel tarzıydı. Bayağı da güzel. Ama şimdi insanlar uyuyor, o yüzden video çekemeyeceğim. Kapsül hostel tarzı olan hostelimizden ayrıldık. Milano'nun sokaklarındayız. Metroya binip otobüs istasyonuna geçeceğiz. Oradan da havalimanına gitmeyi planlıyoruz. Sonra ver elini Fransa. Bugün caddeler daha dolu gibi sanki düne kıyasla.
Çünkü dün 7'de dolaşmaya başladık.
<laughs> Çünkü dün 7'de dolaşmaya başladık. Şimdi saat 8:48. Metro istasyonu Lima'ya vardık. Birazdan aşağı inip trene binip gideceğiz. Havalimanına gitmek için Flixbus'a bindik. İlk defa arka koltukta gidiyoruz Flixbus'ta ve bir sürü insan tercih etmiş. Bu sefer herhalde kısa bir sefer olduğu için sadece havalimanına gitmiyor. Havalimanından sonra da devam edecek anladığım kadarıyla. Ama ilk defa bu kadar kalabalık bir Flixbus gördüm. Herhalde gündüz seferleri böyle oluyor. Ne diyorsun?
Bilmiyorum da kapıda şoför yok ya, bence o yüzden herkes bindi.
Anladım. Ama herkesin bileti vardır bence. Öyle kaynaklı falan yok. Çünkü genelde otobüsün içinde hep yaşlı nüfus ağırlıkta. Tren istasyonu da bu şekilde arkadaşlar.
Otogar.
Otogar, otogar.
Normalde otogara benzemiyor bunların yerleri. Ama bu otogara en çok benzeyen yer diyebiliriz. Yani bir bilet satış ofisi yok ama araçların yanaştığı peronlar var. Normalde peron bile yok. <laughs> O yüzden peron görmek iyi oldu.